Merhabalar, ben Serap.
Ben Ferhan.
yedi yıllık evliyiz. Bebek sahibi olmakla ilgili planlarımızı işimiz nedeniyle ertelemiştik.
Ta ki bir buçuk yıl öncesine kadar.
Bir buçuk yıl önce benim regl dönemimde bazı düzensizlikler meydana geldi ve bunun üzerine doktora gittim. E, doktor A M H'ımın sıfır on altı olduğunu, yumurtalığımın sadece bir tane kaldığını söyledi. Bunun üzerine birçok doktorla görüştük aslında.
Bu görüştüğümüz doktorlar da acilen tüp bebeğe başlamamız gerektiğini, hatta tüp bebekte bile şansımızın çok az olduğunu söylediler.
Kendimizi çok çaresiz hissettik. Biraz da endişelendik. Acaba e, hiç mi bebeğimiz olmayacak?
Tavsiyeler de üzerine Diyarbakır Tüp Bebek Merkezi Zeki Akkum hocamızın yanına gittik. Zeki hocamız da baktığında doğru A M H değerinin çok düşük olduğunu, bir tane yumurtalık gördüğünü, ancak bu şekilde de tüp bebeğe başlamanın çok doğru olmayacağını söyledi.
Hı hı.
Eşimin o zaman kilosu vardı.
Hı hı.
Bu kiloları azaltması gerektiğini söyledi. Stresini azaltması gerektiğini söyledi. Korunmayı bırakmamız gerektiğini söyledi. Bunun üzerine biz de Zeki hocamızın tavsiyelerine uymaya başladık.
Bu kadar da güvenebilmemizin nedeni tek tek e, her sorumuza cevap vermesi ve aklımızdaki her soruyu cevaplamasıydı. Biz kendimizi çok güvende hissettik. Bunun için tavsiyelerine uyduk ve sürece başladık aslında.
Ve özellikle şunu da söylemişti. Doğal yolla gebe kalma ihtimaliniz var.
Hı hı.
Zaten sonrasındaki kontrolünde geldiğimizde değerlerimiz gerçekten de biraz daha düzelmişti.
Hı hı.
Ama o zaman da kistler görülmüştü. Bu nedenle yine o süreçte tüp bebeğe başlamanın doğru olmayacağını, bizim biraz daha şansımızı denememiz gerektiğini söyledi.
Bir süre sonra ben bazı belirtiler hissettim ve biz gittik kan testi verdik ve bir baktık ki ben o güzel haberi aldım. Minnoşumuz bize sürpriz yapmış, gebeydim. Bunun üzerine hemen zaten Zeki hocamızla görüştük. O gün çok mutlu olmuştuk ve o duyguyu da sağ olsun kendisinin doğru yönlendirmesi sayesinde yaşadık. Kendisinin doğru ve yerinde yönlendirmeleriyle birlikte çok şükür yirmi beşinci haftamıza girmiş bulunuyoruz. Hatta bunlar da size göstermek istiyoruz.
Son ultrason fotoğraflarımız.
Kızımız olacak. İnşallah sağlıkla kucağımıza alırız.
İnşallah.
Bu süreçte kendi yaşadığımız, yani hani o sıkıntıları yaşamanın da ne demek olduğunu hissettik, gördük. E çok şükür gebelik haberi alınca bunun da ne kadar güzel bir şey olduğunu gördük.
Kesinlikle.
Ve bu süreçte çocuk sahibi olmakla ilgili zorluk yaşayan, sıkıntı yaşayan çiftlere, ailelere yönelik hani kendi sürecimizden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki A M H değeriniz düşük olabilir, yaşınız ileri olabilir ama bu çocuk sahibi olmayacağınız anlamına gelmez. Umutsuzluğa yer yok bence bu noktada.
Hiçbir şekilde umutsuzluğa girmeyin.
Hem umut çok önemli ama aynı zamanda bu süreçte doğru bir merkez ve doğru bir hekimle görüşme yapmak, destek almak çok çok önemli.
Çok önemli.
Bizim sürecimizde bu bu şekilde oldu. İyi bir hekimden destek alarak bu süreci güzel bir şekilde yürütebildik. Bu noktada da aslında bize bu mutluluğu yaşatan öncelikle Zeki hocamıza gönülden minnettarız.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok teşekkür ediyoruz ve Bahçeci Tüp Bebek Merkezi'ne de güler yüzlü çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz.
Canı gönülden hepsine çok teşekkür